Ekranlarımıza yansıyan son dakika bilgisi var. Öyle ki bu hafta tüm gözlerin ol- olacağı görüşme Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel görüşmesindeydi. E, haliyle Perşembe günü tarih netlik kazanmıştı ama saati ve yeri belli değildi. Ayrıntılar için başkente dönelim. Ülke T V Ankara temsilcisi Mustafa Pala bizlere ayrıntıları aktarıyor olacak. Mustafa, hoş geldin diyeyim, sözü sana bırakayım.
E, sevgi görüşmenin e, nerede olacağı merak konusuydu. Bir taraftan gözler Beştepe'ye çevrilmişti. Acaba Beştepe'de mi olacak, Çankaya Köşkü'nde mi olacak diye sorular e, sorulurken bu soru bugün itibariyle yanıt buldu. Perşembe günü saatler on altıyı gösterdiğinde Özgür Özel'le Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nde bir araya gelecek ve o merakla beklenen e, görüşmede gerçekleşmiş olacak. yirmi üç Nisan resepsiyonunda e, bir ayaküstü bir görüşme olmuştu deyim yerindeyse bir e, hemen e, meclisteki o odada siyasi partilerin temsilcileri ve genel başkanlarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan bir görüşme gerçekleştirmişti. Orada her iki liderin de özel kalemleri arasında bir görüşme başladı ve dün itibariyle görüşmenin Perşembe günü olacağı ifade edilmişti ama görüşmenin nerede olacağı konusunda herhangi bir açıklama yapılmamıştı. Az önce bu açıklama geldi ve şu an için görüşme Perşembe günü saatler on altıyı gösterdiğinde AK Parti Genel Merkezi'nde olmuş olacak. İki lider ilk kez bir araya gelecekler ve elbette tabii bu görüşme trafiği de hem seçimlerin sonrasında ve daha ziyade bayram mesaisiyle başlamıştı ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel bayramda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bayramını tebrik etmiş ve ardından da kendisinden bir randevu talebinde bulunmuştu. O randevu talebine olumlu yanıt geldi ve Ankara kulislerinin merakla beklediği görüşmenin tarihi, zamanı ve yeri de bugün itibariyle belli oldu. Perşembe günü biz de bu merakla beklenen görüşmeyi takip etmiş olacağız. Elbette şu an için tabii Özgür Özel bu görüşmenin sadece bir nezaket ziyareti olmayacağını ifade etmişti. Ee, önemli meselelerin de bir araya geleceğini söylemişti. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine bu e, minvalde bir açıklama gelmişti. E, tabii görüşmenin sonrasında bir açıklama olacak mı? Bunu da e, bakıp e, göreceğiz. E, şu an için e, görüşmede e, emeklilerin e, durumu, emekli maaşları, öğretmen atamaları, diğer e, yerel yönetimler, belediyeler, e, İller Bankası'yla e, durum e, tüm ayrıntılarıyla birlikte değerlendirilmesi bekleniyor. Çok e, uzun bir görüşmenin olacağı, e, sadece böyle e, e, ayaküstü bir yapılan görüşme değil, e, uzun bir görüşmenin e, yapılması bekleniyor. Özgür Özel'e kim eşlik edecek, e, hangi e, kurmaylarıyla gelecek, e, bunu da e, Perşembe günü saat on altıda görmüş olacağız. Bir kez daha tekrarlayalım. E, merakla beklenen e, bir görüşmeydi. E, ne zaman ve nerede olacağı merak ediliyordu ve o sorunun yanıtı e, bugün itibariyle geldi ve Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesi Perşembe günü saatler on altıyı gösterdiğinde AK Parti Genel Merkezi'nde olacak. E, Şunu da ifade etmek lazım. Tabii Ankara'da görüşme trafiği tüm hızıyla devam ediyor. Dün itibariyle de yine bir sürpriz görüşme gerçekleşmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Devlet Bey konağında M H P lideri Devlet Bahçeli ile bir araya gelmişti ve kırk beş dakikalık basına kapalı bir toplantı gerçekleşmişti. Perşembe günü de yine basına kapalı bir görüşmenin olacağını ifade edelim. Bakalım bu görüşmenin yansımaları ne olacak? Siyasette hangi adımlar atılacak? Yeni bir yol haritası ortaya konulacak mı? Bu sorularda bu görüşmenin ardından yanıt bulacak sevgi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.